Hepsinden girdim. Bura var ya.
He.
Bir tane duvar var hem de.
Hangi kapı senin dediğin? Nereden çıkacağız?
Aha burada da.
La orada kapı ne arıyor? <laughs>
Ambulans getirdim ben oraya getirmişler değil mi? Ben girdim değil mi?
Gir, ben nereden gireceğim?
Ambulans gelmiş, ambulans ben girdim ki.
Gir de ön kapıyı aç he. Öyle mi edeceğiz?
Ha, ambulans girdim bak ha.
He.
Buradan girdim.
Tövbe estağfurullah.
Bak onlar böyle alıp da. Ambulans girdi değil mi oraya?
Yahu iyi de ben nereden gireceğim?
Ben şimdi çıkamaz mısın?
Yok ya, ön kapıyı aç sen.
Ben şimdi çıkamaz mısın?
Ha, çıkamam.
Bak orada kapının arkasında yerler var mı?
Sen o ön kapı, o kilitli orayı aç birini.
Buraya bak kapıyı da.
Aman ya Rabbim, ne hale dönmüş. Evet. Maalesef giremiyoruz işte içeriye. Şurada ne var acaba? Şurayı da bir görmek istiyorum. Şurayı da bir gezmek istiyorum. Evet. Tekel binası diye tabir ettiğimiz binalar. Bura niye böyle acaba? Kasmışlar. Ya da eskilerde ama çok eski bir şey üstten. Şöyle bir ah, ah kültürüm, ah benim kültürüm, ah. Ah. Ne yaptın? Açabildin mi abi? Alt kapıları aç. Evet, çok da güzel bir taş bina. Kapıları açamıyoruz içeri girmek için. Neredesin? Usta! Şu kapıya gelebildin mi?
Burada kilit yok bir defa.
Ha, güzel.
Orada kilit yok.
Ama burada şeyler var.
Ya bak bak, onun dediği kapı şura olmasın.
Burada malzeme koymuşlar.
Gel hele bir şuraya bak. Bak. Heh.
O çilde yeni takmışlar değil mi?
Heh.
O çilde yeni takmışlar. Burada ne var? Malzeme var.
Bu kilit yeni.
Abi arkası malzeme dolu.
Arkası mı?
He.
Şimdi buranın iki girişi yok mu orayla bura? He?
He.
Başka girişi yok da.
Arkadan ne var da? Bilemezsin orada.
Oradan da mı giremeyiz?
Hadi bakalım.
Evet, unutulmaz cadde.
Gel abi, gel abi.
Ya hadi bir arkaya bir. Hadi bakalım, geçmem arkaya.
Gel abi, gel abi, gel.
Abradan bak şimdi.
Gel abi.
Az bir gel. Az bir gel şimdi, dur az. Yahu buraya nasıl çıkmış da bu yazıları buralara yazmışlar? Aşağı inmeyelim ha bu tavandan. Evet, şu tavana bir bakalım. Baklava dilimi. Bir bakıyoruz Harpuş'ta. Harpuş'ta malzeme olarak Horasan denemez buna. Burası teras diyebiliriz biz buraya. Biz teras diyebiliriz. Makat, evet, burası bir teras. Oturma terası. Ha, yeri de güzel. Tabii bu binalar bu yükseklikte olmadan önce çok güzel burada oturulanırmış. Yan tarafa da bir geçelim. Soba yerleri şeyi falan. Baklava şeyi, motifi şeyiyle ahşap kurulmuş.
Sevgili izleyenlerim, şimdi bir taraftan da ben binayı öyle şu anki bildiğim kadarıyla bir tanıtayım. Daha da detaylarını ne yapacağız? Düşeceğiz tabii ki. Araştırıp detaylarını düşeceğiz. Dediğimiz gibi burası Harpuş'ta yapılma. Bu en üst katı, binanın en üst katı. Şimdi alt katları ben ne yapacağım? Şey yapacağım. Çekimlerini tabii ki yapacağım. Üst kat şu an çatı Harpuş'ta. Dediğimiz gibi burası Harpuş'ta. Teras katı diyelim biz buraya. Teras katı diyelim. İşte bu taraf çatının kuzey cephesi. Burası kuzey cephesi.
Şunlar ne yok?
Şimdi bina yandaki binayla, şimdi tabii ki dışarıdan daha detaylı ne yapacağız? Çekimlerini yapacağız inşallah. Eski haliyle burası kaymakam konağı. Daha sonra tekel binası olarak adlandırılmış, tekel binası olarak geçiyor tarihte ama aslen burası ötesi, binanın üstü de var. Şimdi dış çekimlerde onu ne yapacağız, vereceğiz. Burası bir kaymakam konağı. Evet. Şu an odaya bir girelim. Buradaki odayı da bir alalım. Dediğimiz gibi teras. <clears throat> Şimdi buradan cadde nasıl görünüyor bir onu da ben görüntüleyeyim. Tamamen Harpuş'ta, bu dediğimiz gibi teras olduğu için tamamen Harpuş'ta olarak burası değerlendirilmiş, kullanılmış. Teras. Şimdi caddeye bir göz atalım. Evet. Caddenin buradan görünümü. Şimdi şöyle dışarıdan da bir görüntüleyelim şeyi de, binayı da. Evet. Bu bulunduğumuz yer tamamen Harpuş'ta. Alt kata ineceğiz. Taş kısım alt katta. Şimdi sevgili izleyenlerim, taş mağazalar. Buradayken hazır taş mağazalarda söyleyelim. 1915-18 arası taş mağazalar şu alt kısım. Bayburt'taki Ermeni mezaliminin olduğu taş mağazalar efendim burası.
Evet sevgili izleyenlerim, burası da bu alt katan gelen şeye muhafaza yapılmış. Ya bir nevi bu katın kapısı diyelim biz, yapılmış.
İyi böyle gider bir yan kutusu var ya, o da var.
Ya. Dediğimiz gibi sevgili izleyenlerim, burası Ermeni mezaliminde Hı.
İyi durdurmuş ya.
Evet, basamaklardan geldik. Şimdi orası üst kat gezdiğimizde üst kat terastı sevgili izleyenlerim. Binanın terasıydı. Şimdi ise taş olan bölmedeyiz. Yani ikinci kat. Alttan ikinci kat biz buna diyelim. Taş bölmedeyiz. Tavan kısmına bir göz atalım. Bu taş bölmenin neler var burada da bir görelim, gezelim.
Görsel neyi var binanın? Evet. Ana caddeye bakan bölmeler. Dediğim gibi bura taş bina. Bir iç duvarlar yine aynı şey. Harpuşta kenarlar taş duvar. Evet. Bilemiyorum, bir eskiden kalma bir şömine falan öyle bir şeyi var mı diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, odalar bildiğimiz klasik klasik odalar. Önlerinde balkon yoktur. Doğrudan şeye açılıyor. Kapı şeyleri. Evet sevgili izleyenlerim, bildiğimiz klasik tavan. Yani çok fazla bir kültür şeyini taşıyan bir şömine gibi bir motif, desen şey göremedim. Yani çok fazla da dekorasyon bir şey, bir çalışma burada gösterilmemiş. Onu diyelim, gayet sade, eskiden gelen Bayburt nerelere dedik? Odaları diyelim. Eskiden gelen klasik Bayburt odaları. Evet, bütün tavanlar aynı. Zaten üst kat teras demiştik. Deforme olan yerler var tabii ki burada da. Deforme olan yerler var. Yani bakıma muhtaç. Bunu diyelim. Gerçekten bakıma muhtaç. Bu şekliyle çok da fazla güçlü sayılmaz artık. Gittikçe zayıflamış. İşte basamağı olan bölüm.